Arkadaşlar merhaba. Finansal özgürlük yolunda adım adım ilerliyoruz. Size Warren Buffett'ın şu sözüyle başlamak istiyorum. Size nasıl zengin, zengin olacağınızı söyleyeceğim. Kapıları kapatın. Diğerleri hırs, hırslıyken çekimser olun. Diğerleri çekimserken siz hırslı olun diyor Warren Buffett. Arkadaşlar burada temettü iki bin yirmi dört yılı temettü gelirlerimizle paylaştık. Bunu yıllık ve aylık olarak. Arkadaşlar bir hisse ile ilgili sosyal medyada veya herhangi bir yerde o hisse ile ilgili herkes konuşuyor ve olmadık e, fiyatlar verdiği zaman eğer o fiyatlar temel ve teknik verilere dayanmıyorsa o hisseden e, uzak durmanız gerekiyor. E, yine bir patron bir hisseyi be, e, neden olmadan hisse satım yapıyorsa yine buradan kaçmamız gerekiyor. Sürekli e, bedelli yapılan hisselerden de uzak durmamız gerekiyor. Yine bir hisseden güzel bir kar yaptıysak ve o hisseyi ekranımızdan çıkarmamız gerekiyor. Çünkü o hisse düştükçe alım isteğimiz gelecek ve hisse aşağı düştükçe de biz aldıkça ve buradan zarar edeceğiz. Yine arkadaşlar hisselerde ve endekslerde bir dönüm noktası olacaktır ve biz de buradan satım noktalarımızı ayarlamamız lazım. Arkadaşlar borsayı bir engel parkuruna ya da bir maraton koşusuna benzetirsek her ayda düzenli alımlarla burayı güçlendirebiliriz. Her engeli geçtikçe, her adım mesafe ilerledikçe kendimizi motive ederiz. Yine Robert Kiyosaki'nin bir sözü var. Zengin Baba Yoksul Baba kitabında. Gerçek hayatta en akıllı insanlar hata yapanlar ve hatalarından e, öğrenenlerdir. Yani hatalarından ders alanlardır. Arkadaşlar burada iki bin yirmi dört yılı, e, iki bin yirmi beş yılı temettü gelirimizi ve aylık e, gelirlerimizi paylaştık. Arkadaşlar iki bin beş yılında henüz e, bitmediği için e, gelirlerimiz devam ediyor. Sizler de bize e, temettü gelirlerinizi, aylık ve yıllık gelirlerinizi e, bizlere yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. E, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdiden herkese iyi günler.